Merhaba pembe defterciler. Bugün e, size bir ürün incelemesi yapacağım. Daha doğrusu iki aynı markaya ait iki tane ürün aldım. Onlardan bahsedeceğim. E, ikisi de Ikos Kozmetik'e ait. Ikos Kozmetik'in adını ben ilk duyduğumda uzunca bir süre önce Türk zannetmiştim. Halbuki Almanmış. Ben bu ürünleri Lila Kutu'dan aldım. Değişik web sitelerinde de satılıyorlar. Muhtemelen mağazalarda da satılıyorlardır. Ben biraz daha web sitesi insanıyım. E, bir tanesi şu dudağımda görmüş olduğunuz parlatıcı.
Bu
Parlatıcının özelliği, bunun renkleri de var ama ben e, sade olanını aldım. Bu arada İtalya'da üretilmiş olduğunu görüyorum. beş mililitrelik bir ürün. E, özelliği dudakları dolgunlaştırmak ve kırışıklıkları gidermekmiş söylediklerine göre.
göre
Dolgunlaştırıcı e, rujlarda ve parlatıcılarda genelde sürdükten sonra böyle bir hmm, karıncalanma hissi gibi bir şey olur. Bunda hiç olmadı. Ama dudak dolgunlaştırıcı bir özelliğini de ben henüz fark edemedim. Süreli oldu biraz. Diğer ürün e, rimel.
ama
E, gözümde de bu rimel var.
ama
Rimel olarak çok beğendiğimi kesinlikle söyleyebilirim. Şöyle bir fırçası var. Kesinlikle en güzel yanak üstünde duruyor. Çünkü öne alınca kamera odaklanana kadar zaman kaybı oluyor. Fırçasını da beğendim, kendisini de beğendim. Bu arada kirpik uzatıcı etkisi için bir ay boyunca sürekli kullanmak gerekiyormuş. Büyük ihtimalle ben bir ay boyunca sürekli kullanmam çünkü sürekli yeni ürünler denemeyi seviyorum. Ee, bir de mantıken anlayamadım. Gerçekten bir rimeli nasıl kirpik uzatabileceğini anlayamadım. E, rimeller sürdüğünüz anda kirpik uzatır mesela. Özellikle içinde lif olanlar böyle sürdükçe o lifler kirpiklerinizin ucuna yapışır ve fırçasıyla e, ucundan yukarı doğru kirpik boyunu uzatan bir e, etki yaratır. Ama tabii bu sürdüğünüz anda olan bir şey. E, kirpiğinizin, kendi kirpiğinizin uzaması ile ilgili bir şey değil. Marka incelemem tam olsun diye Ikos Kozmetik'le ilgili de bir iki bir şey okuyayım.
İkos
bin dokuz yüz seksen altı yılında Almanya'da kozmetik ve parfümeri sektöründe uzun yıllar edinen, deneyim edinen herhalde iki ortak tarafından kuruldu. İlk ürünleri doğal mısır toprağı allık ve bronzlaştırıcı olmuştur. Bu ürünü aldım, yeni aldım, henüz gelmedi. İlk zamanlarda toz şeklinde olmak üzere fuarlarda ve reklam standlarında sunmaya başlamışlardır.
ürünü
Sonrasında saymayayım tek tek birçok mağazada satmaya başlamışlar. Ikos profesyonel ürünleri Alman malıdır ve sertifikalıdır. yirmi beş yıldır Avrupa ve Amerika'da satılmaktadır. Ee, ürünler alerjen içermez, muadili yoktur. Özel üretimiyle taklit edilemezmiş. Ve tabii ki tahmin edersiniz ki ben almış olduğuma ve tanıtıyor olduğuma göre hayvanlar üzerinde deney yapmıyorlar.
İkos
Kozmetik videosuna ek yapıyorum. Rimelinden özellikle çok memnunum. Dudak parlatıcısı bir şişirme falan özelliği yok. Yapış yapış olmadığı için güzel. Yani normal bir dudak parlatıcısı, lip balm falan gibi. Rimeli çok güzel. Hem e, kirpikleri çok güzel yapıyor. Hem bulaşmıyor, çıkarması kolay, fırçası güzel. Özellikle rimelinden çok memnun kalınca setin içinden çıkan ürünlerden bir tanesi bir lip gloss.
aldım.
Ee, fazla renk vermeyen, bu hiç yapış yapış hissi vermiyor olmalarına ben bayıldım. Şu anda dudağımda var.
İşte bir kat daha var. Yine renk vermedi. Ee, çok güzel pırıl pırıl. Yani pırıl pırıl olan ürünler hep böyle ben yapış yapışık verir. Bu vermiyor. Maalesef üzerinde hiç Türkçe yazı yok. O, fırınlanmış olsa gerek. Baked olanlar fırınlanmış oluyor sanırım. Ee, kilmiş kendisi. İçinde jojoba yağı, lipozom, E vitamini ve e, çok yüksek miktarda mineral varmış. Kullanım açısından çok ekonomikmiş. E, hayvansal hiçbir ürün kullanmıyorlar zaten. S P F yazıyor. Sadece S P F yazıyor. S P F kaç bilinmiyor. E, Mediterranean rengi bu, yani Akdeniz. Çok koyu. E, ama ben her sene, bu sene son kez bronzlaşıyorum. Bronzlaşmak hiç sağlıklı değil. Önümüzdeki yaz bronzlaşmayacağım deyip <laughs> yine bronzlaştığımdan tahmin ediyorum ki bunu bu yaz kullanabilirim. Böyle bir kutusu var. Bu ürün böyle tek olarak da satılıyor. Size rengini göstereceğim. Kontür için kullanılamaz çünkü kendisi pırıltılı. Ben ürünleri açamıyorum. Bu genel bir durumum yani bununla ilgili değil. Hep böyle. Bayağı koyu. Yani bayağı bayağı koyu. Bayağı bayağı koyu. Ee, üzerindeki açıklama da diyor ki kutunun üzerinde güneşsiz güneşte bronzlaşmış görüntüsü elde etmek için e, çok natürel olarak e, ve fırçayla kolay bir uygulamayla yüzünüze, boynunuza ve dekoltenize bronzlaşmış görüntüsü kazandırın. Evet, yani güzel. Ama benim ten rengim için bakar mısınız? Şu anda çok koyu. Ama ben bunu kullanacağım. Eminim kullanacağımdan. Hissedebiliyorum. Bir de bunun mutlaka ki açık rengi de vardır. İtalya'da imal edilmiş bu arada.
En kısa zamanda görüşmek üzere.
En kısa zamanda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hiçbir böyle yapışkanlı his. Egyptian Tanning Clay. Mısır bronz kili. Please be in Turkish. Please be in Turkish. Kontür için kullanılama. Kontür.